Doğru.
Yani İslam katiyen ve katibeten, katiyen meşru bir sebebe gayrimeşru yolla gitmeyi katiyen cevaz görmez.
Hmm.
Yani siz o yolla, gayrimeşru yolla muvaffak bir olacaksınız. Mesela bugün bir ülkede savaşılıyor. O ülkeyi bir atom bombası atarak mağlup etmeniz çok garanti olabilir. Savaşı kazanmanız. Kimyasal silah kullanarak garanti olabilir. Fakat burada zaferi kazanmak garanti diye onu kullanamazsınız.
Meşru değil.
Çünkü orada mesele mutlaka zaferi kazanmak değil. O konuda gerekeni yapmaktır. Yani Cenab-ı Allah bazen mağlup da edebilir.
Hmm.
Yani bütün sebepleri yerine getirirsiniz. Aynı şekilde hedef, bütün hedefiniz meşru olduğu gibi kullandığınız vasıtalar da meşrudur. Fakat galibiyet de gelmeyebilir. Cenab-ı Allah'ın orada bir hikmeti vardır. Çünkü Uhud Savaşı ile ilgili ayetlerde Cenab-ı Allah öyle buyuruyor. Ve lâ tehinû ve lâ tehzenû. Bununla başlıyor. Gevşemeyin, üzülmeyin. Bakın.
Evet.
Uhud'da bir mağlubiyet oldu diye gevşekliğe düşmeyin, üzülmeyin diyor Allah. Böyle bak, bir teselliyle başlıyor. Sonra ve entumul evlâne evlâne in kuntum mü'minin. Önemli olan diyor sizin mümin olmanızdır. İstikamet sahibi müminlerseniz tam bu defa diyor her zaman mağlubiyet halinde daha üstünsünüz demektir. Yani bugün ayette her zaman çok ışıktan, ışık tutan bir ayet-i kerime.
Evet.
Önemli olan siz diyor iman noktasında neredesiniz? Buna bakın.
Evet.
Gerçek hakiki manada müminseniz siz diyor daima üstün olan tarafsınız. Fakat dünyada bazen buna rağmen diyor bir takım mağlubiyetler olabilir. Niye olabilir mağlubiyetler? Arkasında Cenab-ı Allah açıklıyor. Ve tilkel eyyâmü dâviluhâ beynen nâs. Biz bu galibiyet, mağlubiyet, zafer, yenilgi gibi böyle şeyleri insanlar arasında diyor böyle döndürür dururuz.
Dönme dolap gibi.
Muhakkak mesela Osmanlılar bin iki yüz seksen bir Osman Gazi Hazretleri'nin bey olması, bin iki yüz doksan dokuz bir beylik halinde tam ortaya çıkması kendisini, bin dört yüz ikiye kadar yani yüz iki yüz üç sene mağlubiyet yok Osmanlıların. Yayılmaya devam ediyorlar. Fakat kurulduktan yüz üç sene sonra geliyor bir Timur doğudan Ankara Savaşı'nda çok, çok kötü mağlubiyet var. Mağlubiyetin sonunda bir de Şehzadeler Savaşı var on bir sene süren. Ve buna rağmen devlet toparlanıyor ve arkasından kırk sene sonra İstanbul'u fethedecek hale geliyor. Şimdi demek ki o mağlubiyet de bir şey tadıyor ama niye şimdi buradaki mağlubiyete e, evet esbab planında belki orada bazı kusurlar vardır ama kader planında Cenab-ı Allah'ın başka maksatlar doğru mağlubiyette. İlla o yenilgi, yani insanlar yenildi diye yenilen insanlarda muhakkak manada bir kusur aramamak lazım. Çünkü Allah burada buyuruyor. Biz bu günleri döndürürüz diyor. Niye? Ve liya'lemallahu ellezine amenu minkum ve yettehize minkum şuhada. Allah içinizden gerçekten iman edenleri, orada sabır da var mı bilmiyorum, ortaya çıkarsın ve sizden yolunun doğruluğuna, bu İslam'ın hakkaniyetine bir takım şahitler edinsin diyor.
Şehit o hayatını vererek bu defa ona şahitlik etmiş insanlar edinsin. Sonra veliyumahsallahu lezine amenu. Müminleri tertemiz hale getirsin ve yahmagal kafirin, kafirleri de mahvetsin diye Allah böyle yapar. Şimdi siz zahirde orada bir mesela Uhud'da ikinci döneminde bir mağlubiyet gibi bir şey vardır ama fakat burada Cenab-ı Allah gerçek manada sabredeni ortaya çıkardığı gibi yetmiş tane şehit şahit almış müminlerden ve aynı şekilde o iman saflarını tertemiz hale getirmiştir. Bedir'de olmayan münafıklar vardı Uhud'da. Üçte biri, o bin kişilik ordunun onda üçü yani münafık olarak geri dönmüş. Allah o mümin saflarına tam bir saffet, safiyet kazandırmıştır. E bunun için de belki bir Uhud mağlubiyetinin yaşanması gerekiyordu. Evet. Dolayısıyla meseleyi kalkıp orada burada mutlak surette bir hataya bağlamak her zaman doğru olmaz.
Yani müminleri saflaştırdığı gibi belki onların destekçilerini de, yani dışarıdaki insanların da dost düşman iyice belirginleşiyor.
Pek çok hikmetleri vardır Allah'ın burada.
Çok hikmeti var.
Yani çok pek çok daha hikmetleri vardır. Müminlere imanda daha fazla bir kök attırır, yani sabitleştirir. Bu defa hadiseleri çok daha iyi anlamalarını hasıl eder, ayrılır.
Haslar hamlardan ayrılıyor.
E daha sonra ne oldu? Müminler Uhud'da mağlup oldu da e, İslam gelişmesi mi durdurdu? Hayır. İki sene sonra Hendek'te bu defa yine çok ciddi şekilde sıkıştırıldılar. Ama ondan sonra artık beş seneden sonra müşrikler bir daha Müslümanların üzerine gelme cesaretini bulamadılar. Ondan sonra artık zaten üç sene sonra Hendek'ten sonra Mekke'nin fethi geldi. Şimdi budanması gibi oldu, evet.
Ağacın budanması gibi belki savaşlar.
Onun budanması gibi oldu. Dolayısıyla önemli olan burada yani hedefin meşru, hedefe gidecek yolun da vasıtanın mutlaka meşru olması gerekir. Burada şey yapılamaz. Buradan taviz verilemez.
Taviz verilen.